Merhaba sevgili yay burçları ve yükselen yaylar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 29 Ocak 4 Şubat arasındaki enerjileri okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Niyetlerimizde ve dileklerimizde kısıtlama yoktur. İş, aşk, kariyer, istediğiniz dilekten <laughs> başlayabilirsiniz. Bütün soruları sorabilirsiniz. Burada göreceğiniz bir rakam, bir sembol, duyacağınız bir cümle mutlaka sorularınızın cevabı olacaktır. Niyetlerinizi alınız lütfen. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru bir temiz bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Hazırsak başlıyoruz. Evet bakalım. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar dedik. Çok güzel bir kartla başladı. Şöyle diyelim. O süper. Bu hafta arkadaşlar Jüpiter Merkür aksında Jüpiter büyüyor ve Merkür'de haberleşmenin, iletişimin gezegeni olduğu için de bu hafta böyle haberler, konuşmalar, iletişim havada uçuşacak. Yani yalan yanlış, spekülatif durumlar olabilir. O nedenle herhangi bir iş yapacaksanız da her şeye inanmayın. İyice inceleyip sık dokuyun, iyice araştırmadan bir işe başlamayınız. Hiç kimsenin sözüne inanmayınız. Arkadaş gruplarında mümkün olduğu kadar dedikodudan uzak durmaya çalışınız ki enerjiniz de kirlenmesin. Sevgili yaylar, evet. Umarım hayat mucizelerle akıyordur tatlış kalplerinizde. Bu hafta istediğiniz, hayal ettiğiniz, kalbinizden istediğiniz tüm duaların, dileklerin kabul olması dileğiyle, niyetiyle açılıma başlıyoruz ve hayaller dedi. Ben hayaller dedikten sonra hayaller kartı geldi. Evet. Evet. Ne oldu yaylar böyle? Aa. <laughs> Neden bu kadar sıkıntılısın? Sağlık, işi, aşk, kariyer dedik ama genelde ilişkiler, demek ki bu kolektifte ilişkiler ön planda olacak. Şöyle. Ah, pardon. Bakalım bakalım. Evet. Güzel. Yani yayların ciddi anlamda hayal kırıklığı, ilişkiyle alakalı bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz sevgili yaylar, sevgili kolektifim. Ancak enerjiler zihinde böyle çok düşkün, çok çökmüş, üzülmüş gibi gözükseniz de enerjiler güzel. Yani bolluğun, bereketin arifesindesiniz. Evet. Çok güzel.
Partneriniz yay olabilir, siz yay olabilirsiniz. Ona göre dinleyin arkadaşlar. Yükseleniniz dedik zaten. Şimdi genel olarak baktığımız zaman sevgili yaylar ve yükselen yayların gündeminde 29 Ocak 4 Şubat tarihleri arasında çoğunluk sağlık ve ilişkilerle alakalı niyetli. Çünkü hiç tılsım kartı çıkmadı dikkatinizi de çekiyorsa. Burada bolluğu, bereketi ve ikiz alevli aşkla alakalı güzelliklerin olmasını istiyorsunuz. Kart dedi ki merak etme, sen neysen o da o dedi. Bu konuda stratejik yaklaşmanı istiyor kartlar. Enerjiler de stratejik yaklaşmanı istiyor. Çok da üzüntünü, acını, kederini karşı tarafa belli etme dedi. Bir zafer kazanmak istiyorsan da arkadaş gruplarında oldukça dikkatli ve stratejik olmalısın dedi. Belki ortak arkadaşlarınız varsa onlara da çok da böyle açık vermeden, üzüntünüzü belli etmeden, çünkü üzgün gözüküyor yaylar. Şöyle baktığımız zaman evet, geçmişte zaten ilişkiler kısmında çok yara aldığını söylüyorsun. Bu yüzden de şu anda da hatta geçmişin izleriyle birlikte burada da geçmişin izleri çıkmıştı. Oldukça üzüldüğünü, yani hayallerin konusunda yoğun hayal kurup daha sonra da gerçeklerle yüz yüze geldiğin zaman da bunun sende bir üzüntü, stres yaşattığını görüyoruz. Bu hafta yine bu süreç devam edebilir arkadaşlar. Yalnız Katina dedi ki merak etme, güzel olacak yollar. Sana sadık, eğer şüphe varsa karşınızdaki partnerinizle öyle bir şüpheye girmeyiniz. Sana sadakatle bağlı dedi. Hayallerinin, gerçekleşmeyen hayallerinle alakalı da bu hafta bir şifa söz konusu olacak. Hastalıktan sağlık niyetiyle bu videoyu dinliyorsanız da hastalıktan şifaya bulacak mısınız? Aynı zamanda hayallerinizi gerçekleştirme noktasında da şifalanacakmışsınız. Sadakatle, hayallerine sadakatle sıkı sıkı tutunursan gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok dedi kartlar. Sadakatle yaklaş dedi. Çok özlediğim partnerinle alakalı, partnerle ilgili sıkıntıda sen neysen o da o dedi ayna ve sihirbaz. Sen nasıl üzülüyorsan, sen nasıl bir strateji izliyorsan aklındaki kişi de partnerin de bu şekilde aynı durumda olduğunu söyledi. Şöyle aşağı indiğimizde aşkla alakalı oldukça canın yanmış ama bu kez diyorsun ki son bir defa görüşsek keşke, görüşsek keşke diyorsun ve görüşeceksiniz arkadaşlar. Dikkatli olun. Her iki tarafında böyle daha ılımlı enerjilere daha alttan alması gereken bir süreç. Zira zaten bu hafta çok spekülatif ve dedikodu ağırlıklı bir enerji var. Özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günü çok dikkat ediniz. Hatta bu hafta bir araya da gelmeseniz de olur. Çünkü yanlış anlamaların da olabileceği bir enerji söz konusu. Çok özledim diyorsun. Bu yolun sonu nereye giderse gitsin. İkiniz de öyle söylüyorsunuz.
Genel bir açılım dedik. Burçlara o şekilde yapıyoruz. İlişki açılımı gibi sanki yayların çıktı. Full ilişkiyle ilgili bilgi veriyor. Bu yolun sonu nereye giderse gitsin ben doğru olduğunu biliyorum. Ben çok özledim. Çok üzülüyorum diyorsun. Aynı şekilde karşı tarafta özlediğini ve karşı tarafında hayaller kurduğunu görebiliriz burada. Sadakatle hayallerine, isteklerinin peşinde durursan zafer senindir dedi. Üçlü dörtlü vakitle biraz kendine müsaade etmeni istedi. Yani 3 gün, 4 gün, 3 hafta, 4 hafta gibi o şekilde dinginleşmen için bu konuya olan asabiyet karşı taraf da sinirli olabilir, sen de sinirli olabilirsin. Yani birbirine kızma olabilir. Biraz bekleyip ara verdikten sonra, soğuduktan sonra bir araya gelmeniz daha sağlıklı olduğu bir gerçek dedi kartlar. Arkadaş grubu içinde sevgili yaylar, arkadaş grubu içinde de böyle ayrılmalar, çatışmalar, yanlış anlamalar olabilir. Çok sevdiğin bir arkadaşınla ilgili sınanabilirsin bu hafta. Sevdiğin kişi arkadaş grubun tarafından onaylanmayan bir kişi olabilir. Bu nedenle bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsin. E, burada eğer zaten geçen haftanın enerjilerinde de demiştik tamamı devamı bir netleşme söz konusu diye kova çağına girdik. Burada belki de bitmesi gereken ilişkilerin yaylar için bitmesi gereken artık miadını doldurmuş ilişkilerin de bu hafta biteceğini söylüyor bize kartlar. Hayal kırıklığı işte bu belki de yasaklı bir ilişki ise eğer, hani toplumca yasaklı derken aile ya da toplum tarafından pek de onaylanmayan bir ilişki içindeyseniz de bu ilişkinin artık sanki onlar için bir hayal kırıklığı sürecine girdiğini görebiliriz. Şöyle bir bakalım, yani genel olarak bir hem karşılıklı özlem ve şifa çıkarken bir tarafında kolektifin bir kısmı da özellikle onaylanmayan bir ilişki ise bu ilişkinin de sanki kopuş olacağını ve karşı tarafında bir iki tarafında hayal kırıklığına uğradığını söyleyebiliriz. Peki ne olur dediğimiz zaman, evet, dediğimiz gibi ağaç kartı ve şifanın üzerine geldi. Sağlık konusuysa eğer ne olursa olsun hastalığın şifaya kavuşacakmışsın. Bir taraftan da dedi ki kadersel bir birliktelik de var dedi. Evet. Otorite figüründen siz otorite olabilirsiniz ya da bir otorite figüründen yardım alarak bu konuların üstesinden geleceğinizi söyledi kartlar. Bu hafta dikkat et, duygusal anlamda yayların bir sınavı olabilir. Stratejik davrandığın zaman rahat ve kolay atlatabilirsin. Stratejik davrandığın zaman hayallerini gerçekleştirecek fırsatlar olabilir. Hayallerine sadık kaldığın zaman şifayı bulacaksın dedi. Güzellikler seni bekliyor dedi. Öfkeni bastırmak için mesafe koy. Fazla da öfkenin üzerine gidip öfke patlamaları yaşama. Ayrı kalmak bu süre içinde biraz daha iyi olur. Belki sizi bu Aranıza giren mesafe veya ayrılık veya bir mola şu anda üsse bile gelecek açısından en sağlıklı olanın şu anda birbirinizden uzak durmanız gerektiğini söyledi sevgili yaylar. Evet. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelenler varsa da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.